Bip.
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 Bip bip.
Araba korna bastı.
Araba kornaya basıyor, evet.
Bir daha. Bana geldi. Abi.
Mahmut Eymen, ne yapıyorsun?
Çarptı.
Çarpar tabii. Çok hızlı sürüyorsun. Çok hızlı şoförsün.
Çarptı.
Vuu, vım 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 vım. Düdüt düdüt.
Düdüt. Bip. Bip bip.
Bip bip.
Abi geldi.
Abele abele.
Bip.
Hadi bir de şimdi düş. Düşer gibi yap bakalım. Hadi bir de düş. Düşer gibi yap. Hadi çok değişik şeyler yap. <laughs>
Çarptım.
Çarptın mı? Oo, bale bale. Hadi şu minderde yaptıklarını yap bakayım birazcık.
Hı?
Az önce düşüyordun ya, düşer gibi yap bir iki tane.
Çarptı.
Tamam, çok çarpma.
Korna bastı.
Bastı, çarptı, bastı, kırdı, uçtu. Mahmut Baba.
Bastı.
Bim bim. Hadi bir de bir iki tane de düştü hadi.
Abi korna bastı.
<laughs> Hadi bakalım.
Abi korna bastı.
Tamam, çok basma, kornası yanacak. Hadi git iki tane düş orada. Neyse, Mahmut Paşa bugün düşmüyor. Tamam, yeter bu kadar. Az izleyin. <laughs>